Üç kız kardeş salatası için malzeme listemiz. Bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimek, bir su bardağı haşlanmış kuru börülce, bir su bardağı haşlanmış nohut, 1 adet domates, yarım bağ maydanoz, bir yemek kaşığı nar ekşisi, 1 adet limon, 3 adet taze soğan, yarım bağ dereotu. Salataya başlamadan önce ne vardı fırında? Fırında ne vardı? Mantarlı tavuk sarma vardı. Hemen fırına gidiyorum ve bakalım pişmiş mi? Oo, nar gibi kızarmış. O salçaya limon suyu ekledik ya.
Çok güzel gözüküyor.
O çok güzel kızartmış.
Evet, o da bir püf noktası.
Bakar mısın?
Evet.
Gel, gel, gel. Tavuk sarmaya gel. Ay harika görünüyor.
Biraz serinlediği zaman hatta dilim dilim yapıp da servis edebiliriz.
Muhteşem. Kestiğimiz zaman dağılmaz mı?
Dağılmaz.
Yok, dağılmaz, dağılmaz.
Dağılsa da
Ay muhteşem. Evet, şimdi salatamıza geçelim mi?
geçelim.
Malzemelerimiz. Oh.
Şimdi malzemelerimiz haşlanmış mercimek, börülce ve nohut.
Hı hı.
O da oğullarım küçükken
Evet, neden adı Üç Kız Kardeş? Neden Üç Kız Kardeş?
evet, sadece mercimek yiyorlardı.
Aa, evet.
Ve nohutla börülce de tabii çok faydalı baklagiller. Dedim ki ama anneciğim onlar üç kız kardeş, onlar ayrılmazlar.
Ah ya.
Bu salatayı icat ettim.
<laughs>
O günden sonra hakikaten keyifle yediler.
Ve adı da öyle Üç Kız Kardeş olarak kaldı.
Adı da öyle kaldı.
Harika.
Şimdi bunları şöyle koyuyorum. Şimdi bunu böyle alıyorum. Şimdi biraz maydanoz, biraz ters söyledim, <laughs> dereotu.
Dereotu. Hı hı.
Onlar da yıkanmıştı, kurumuştu. Şöyle ince doğruyorum.
Çok doyurucu bir salata. Bir öğün olarak sadece tek başına bile yenebilir, değil mi?
Evet. Evet, evet kesinlikle. Şöyle iki dal taze soğan koyuyorum. Bu zevkinize bağlı.
Hı hı.
Şimdi bunu da doğradık. Nar ekşisi sever misin mesela?
Çok severim. Genelde zeytinyağı limoncuyum ama nar ekşisi de bazı salatalarda çok hoş oluyor.
Evet. Gene limonumuzu sıkacağız.
Hı hı. Buyursunlar.
Şöyle. Bol limonlu hoş olur tabii.